Bursa'nın Kızılhisar köyünde gözlerini dünyaya açan Yusuf Akkaş, hayatı Yenişehir sokaklarında öğrenmiş, Kızılhisar köyünde köy kıraathanesinde ticaret hayatına başlamıştır.
Bence bir daha bir durdursana.
Çalışma hayatını, emek vermeyi burada öğrenen Yusuf Akkaş, tarlada çalışmak, hayvan otlatmak, peynircilik yapmak gibi çeşitli işler yapıyor. Bir gün Yusuf, Tom Cruise'un Kokteyl ismindeki filmini izliyor ve buradaki barmenin azmine hayran kalıp artık kendi işini yapmak istiyor. İlk dükkanını 1996 yılında kendi imkanlarıyla Bursa İznik'te açıyor. Bu dükkan sadece 4 masalı bir köfteci dükkanıydı. Kısa bir zaman içinde köftenin lezzetiyle dükkan dolup taşmaya başlamıştı. Akkaş takvimler 1998 yılını gösterdiğinde 600 kişi kapasiteli Köfteci Yusuf'un temellerini İznik'te atmaya başladı. Köftesinin namı öyle yayılmıştı ki müşteriler bu dükkana da sığmaz olmuştu. Artan talebe cevap vermek için çok kısa süre sonra ikinci şubesini Orhangazi'de açtı. Üçüncü şubesi dönüm noktası oluyor, ya tamam ya devam şubesi için Yalova yolunda AVM karşısını düşünüyordu. Arkadaşları orada AVM var, sana müşteri gelmez deseler de Yusuf o kitleden pay alabilirim düşüncesiyle üçüncü şubesini açtı. Ve dediği gibi oluyor. Artık köftenin tadı il dışına yayılmaya başlamıştı. Akkaş artık daha çok büyümeli ve daha çok çalışmalıydı. Öyle de yaptı. Bırakın 3. şubeyi, bugün 300'e yakın şubenin sahibi olan Akkaş, 10.000'i aşkın çalışanıyla birlikte misafirlerini memnun ederek büyümeye ve gelişmeye her geçen gün devam ediyor. Köfteci Yusuf denilince akla 3 temel unsur geliyor. Bu unsurlar lezzeti, hızı ve fiyatı olarak öne çıkıyor. Günde 100 ton üretim kapasitesine sahip olan Köfteci Yusuf yaklaşık 1000 küçükbaş ve 300 büyükbaş eti %70'i kadın olan çalışanlarıyla işliyor. Yusuf Akkaş, Köfteci Yusuf'un başarısında bayan personelin çok büyük etken olduğunu savunuyor. Yılda yaklaşık olarak 100 milyon kişi ağırlayan firmanın Köfteci Yusuf adı altında 5 adet daha markası bulunuyor. Bunlar Ekmek Arası, Hesaplı Kasap, Burger, Yol Boyu ve Döner markalarıdır.
Yaklaşık yılda 1.8 milyon lira ciro gerçekleştirmiştir. Bu da kabataslak kişi başı 18 TL ile yemek anlamına geliyor. Yusuf Akkaş şu anda bile vaktinin %80'ini koltukta oturmak yerine şubelerde gezerek müşteriyle iç içe geçirmektedir. Yeri geldiğinde Yusuf Akkaş'ın elinden bizzat köfte servisi bile alabilirsiniz ve bazen köfte kızartırken görebilirsiniz. Peki neden bu kadar ucuz? Çünkü etlerin çoğunu kendi üretim tesislerinde üretiyor. Aracı kavramı bulunmuyor. Direkt cüzi bir kâr marjı ile müşteriyle buluşturuyor. Kesimi yapılan her hayvanın beslenme şartları, başına gelen olayları bilmek istiyor. Ayrıca Köfteci Yusuf 2020 yılında Kariyer.net'ten İnsana Saygı Ödülünü almaya da hak kazanıyor. İşte gördüğünüz üzere sadece bir film izleyerek etkilenen Yusuf Akkaş, azmi ve mücadelesiyle birlikte bugünlere ulaşmayı başarıyor.